Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden bir oyunla karşınızdayım. Bugün Florence oynuyoruz. Türkçe şey var mı bunun? Türkçe, Türkçe, Türkçe. Türkçe yok. İngilizce yapacağız o zaman. Neyse başlayalım. Saat 7'de kalktık. Yani kalkmadık. 7.15'e kadar yine uyuduk. 7.15. Oha, 7.30'a kadar uyumuşuz. Dişimizi fırçaladık. 8.15 geçe otobüsteyiz. Evet. Telefona bakıyoruz. Geçiyor yine. 9'da işteyiz. 1 1 3 3 2 buçuk. Annesi arıyor. Kapat. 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 Açacağız mecbur. Çinli mi bunlar ne? 8.30'da. Akşam 8.30 galiba. Ye hepsini. Yemeğimizi yedik. <clears throat> Dişimizi yine fırçaladık. Oho, bu dişimizi fırçala fırçala. Ne kadar? 12.20. Yatıyoruz. Tamamladık günü. Süperiz, mükemmeliz. Tamamladık. İkinci bölüm. Kutuyu düşürüyoruz. Kutuda bir şeyler buluyoruz. Çocukluğumuza döndük. 7. yaşımıza döndük. Allah Allah. Ha, bunları şekil vereceğiz. Geminin şeylerini <clears throat> hastayım. Şuna şu rengi vereceğim. Yıldız, yıldız, kalp, kalp. Okey. Hoppa.
Güzel oldu bence. İyi oldu. Annemiz geldi yanımıza. Derslerini yap dedi. Yapalım. 2 16 9 3 oluyor değil mi? İnşallah doğrudur. 15 9 4 değil mi? Yaptık, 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 yaptık. Hepsini yaptık, bitirdik. 7 yaşındayız. Ne oldu? Saat var. Bu ne be? Yakınlaş, uzakla. Aa! Uzaklaşıyorlar. Hii, ciddi misin? Böyleyken böyle oluyorlar. Bu biraz üzülüyor. Ve tek başına kalıyor. Ya aga be. 25 yaşına geldik işte şimdi. Anılar falan canlandı işte. Telefonu kırmasam iyidir. O ne be? Ama yanlama oldu şimdi. No, no, yes. Şarjımız bitti. O ne? Bu ne be? Yani şarkı notalarına basacağız. Uçuyoruz. Uçuyoruz ama. Yürüyoruz şimdi. Ne yürümesi? Hala uçuyoruz. Nereye gidiyoruz şu an? Şarkı bizi bir yere götürüyor. Nereye gidiyoruz? Ha. Bu ne be? Kıllı bir şey bu. Evet. Susacağım. Dinlesek mi biraz? Neyse. Aşık olduk. Allah belanı vermeye senin. <laughs> Canım canım canım. Yine düzlendi. Şimdi 1, 2, 3 yaptık. Dördüncüye geçtik şimdi galiba. Bisikletle gidiyoruz. Göremedik gibi bir şey oldu. Gördük mü gördük mü göremedik mi?
Nasıl yapacağız bunu? Heh. Ha, yaptık. Kafamız gidiyor. İyi misin çocuğum? <laughs> Adamın şekilden şekilde sokmuş, şaka mı? Neyse, ben şunu yapayım geleyim. Yaptık. Bunlar yardım ediyor buna. Konuşuyorlar. Numarasını veriyor. Adamın adı Chris'miş. Dates diyor. Date yani. Bunlar dört bir şey mi yapıyorlar? Evet, yap boz yaptım. Bunlar konuşuyor. Bir şeyler falan satın alıyorlar. Bu yine yazıyor. Şöyle, şöyle, şöyle. Hala konuşuyorlar. Ha. Allah Allah. Dur. Ne oluyor şu an? Bir dakika. <laughs> Ne oluyor? Dur, yakınlaşıyorlar bunlar. Yakınlaşmayın. Hayır hayır hayır. Yapmasam. Adam yürü git. Kıllısın zaten sen. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tamam mı? Allah kahretsin. Sen buna nasıl baktın? Iıı, kusacağım. Drama. Oo, yatarak konuşuyorlar. He, bunun hayali şeymiş.
Evet. Hala proje proje diyor. Ünlü biri olmak istiyorum falan diyor. Tek gidiyor yine bu. Yine mi ayrıldı yoksa onlar? Yine dişini fırçalıyor. O kutu aklına geliyor. Ha, ressam olmak istiyor bu da. Anlamıştım zaten o resim çizdiğinden. Tek başına uyuyor. Evet. Ha, evine davet etti bunu. Yaptık. Geldi. Oturuyorlar. Hatta şey gördü. <clears throat> Başvurmuş ama <clears throat> gitmemiş. İtiyoruz bunu. Gitmeyeceğim. Git gitmiyorum. Bana ne? Gideceksin. Gidiyorsun. Onu götürdük hayallerinin şeyine. Resim çiziyoruz galiba. Adam mı çizdin cidden? Ciddi misin sen? Kardeşim ciddi misin? Hayırdır kızım? <laughs> Diyor. Bu neymiş? Kızım sen ciddi misin sen? İyi. Buralar geçsin arkadaşlar. Bunları sallayacağız. Biraz ayı olduğu için yemiyor. Çalgı şeyine gidiyorlar. Salla salla salla. Ailesiyle tanışıyor. Salla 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 salla. Kaykay sürmeyi öğreniyorlar. Bir sürü anısı oluyor. Güzel, mükemmel. Çok iyi. Oh. Croç. Yes. Market alışverişi. Ee, Lan. E kavga ediyor bunlar. Aa. Lan kes sesini. Kes sesini. Kes. Her şeyde cevap bulma. Gebertirim seni. Her şeyde bir cevabı var. Hoş. Ya. Oha yani ya. Ciddi misin? Hayırdır lan sen? Beni geçebileceğini mi sandın? Kavgalı bunlar. Ne oluyor? Biz mi yani cevap verdik? Biz mi özür diledik şimdi? Hayırdır ya? Allah Allah, biz niye özür diliyoruz? O özür dilesin. Allah Allah. Sinirim bozuldu şu an. Evimize taşınıyor. Tövbe tövbe. Alsın. Terliği de gelsin. Şunu da alsın yeter. Tamam. Şunu at. Şunu al. Şunu at. Bunu da koysak. Diş fırçasını koysak yeter.
Müzik şey gelmiş. Aşağı in. Müzik okulundan çıkıyor. Sana böyle bir hediye vereceğim dedi. Bunu vermiş. Sarılıyorlar. Happy Together. Happy. Mutlu bir şey bir şey. Oo, sarılıyorlar. Uyuyorlar. Ne, kıllı kıllı vücudunu mu görmek zorundayız? Ye ye ye. Tamam, yedik. E attık. Gülüyorlar. Ben de alayım. 2 2. Aşağı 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 aşağı. Bu onu çalıyor. Bence gitar şey çizsin. Gitar gibi şey çizsin. Ya yine mi bu adamı çiziyorsun ya? Ay, kafayı yiyeceğim. Geç. Yine uyuyor bunlar. Kıllı vücudunu mu göreceğim ben senin? Rutin. Rutin ne alaka? Yetle yes. Rutin geç. Ayrılmış bunlar. Eskisi gibi sarılarak uyumuyorlar. Gidiyor bu buna. Bu da işlerle meşgul. Bu kurslarına falan gidiyor. İyice kıllaşmış. Annesi arıyor. Ne olmuş Friends? Ne dediğini bilmiyorum vallahi, İngilizcem bok gibi. Pizza yiyorlar. Oy, iyice kıllaşmış bu. Kusacağım. İyice ayrıldı bunlar.
Oy. Ya bura çok iyi bak. Bura çok iyi. Ya şura çok iyi abi. Şuraya bir fotoğraf mı çeksem bir kere? Neyse. Geçiyor zaman. Bunlar gitgide birbirlerini umursamaya başlıyorlar. Ha, sinirli oldu şimdi bu. Önceki hali daha güzeldi bence. Geçiyor. Üstü kitaplarla falan doluyor. Aman. İyice kavga mavga derken bunlar yeniden. Oha. Oba. İyice kavga ediyor bunlar yine. Gidemezsin sen hayırdır falan. Kıllısın kokuyorsun falan. Hayırdır sen kızım hayırdır diyor o da. Küfür ediyor. Siktir git hayatımdan. Hayatımdan uza artık. Yeter artık diyor. Olmaz diyor. Olmaz olmaz. Hayatımdan git artık. Hayatımdan git artık diyor. Bunlar kavga kavga falan filan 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 filan. İyice kavga. İyice kavga. İyice kavga ediyoruz. Daha da kavga ediyoruz. Daha daha kavga ediyoruz. Yeter artık. Bu ilişki burada bitsin diyor. Biterse bitsin, yürü git hayatımdan dedi gitti. Üzgün bu yine. Şu eleman. Bu da üzgün. Ama bu üzgün değil. Başka kızlar bulur kesin bu. Ha, bunlar ayrı yatıyor şimdi. Ayrı yatıyorlar. Fink diyor. Ben şunu yapayım geliyorum arkadaşlar. Zor oldu arkadaşlar ama yaptım. Ayrılık mı ne diyor?
Gidiyor şimdi. Aga be. Aman çöpe bu. Ay. Fragman mı ne diyor? Fragment. Hayatımızdan çıkar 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 hayatımızdan artık. İstemiyoruz onun bir parçasını dahi istemiyoruz. Velet. Zaten tipsizdin. Geç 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 geç. Bize ne, tek başına uyusun uyu. Gitsin başka birini. Ha, bu sefer annesini arıyor. Bu annesini arıyor. Motivasyon veriyor. Susarsın böyle. Hızlı yürü. İyice uzaklaşıyoruz. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş hadi. Tam kendi gidiyor şu an. Aman. Kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk. Gözlerini aç. Açtın mı? Açtı. Aa, resim şeyim. OMG. Resim çizmem gerek. Lütfen resim çizelim. Evet. Zamanını yine böyle resim yaparak, her resim yaparak geçiriyor. Lan. Ne alaka? Bakın. Bak bak bak. Kısa. Topluyor. He, kestiriyor, maviye boyatıyor. Anladım. Resim çiziyor yine. Oha, satıldı satıldı satıldı.
İyice büyüyor. Güzel. 40 dur. 8 8 54 54 32 32. İyi. Para falan kazandı. Toplanıyor mu? Şunları alabiliyor muyum? Ne? Bunu alma. Hayır ya, alma, istemiyorum ben bunu. Hayır. Tamam hadi tamam, git sen. Git, istemiyoruz seni. Ya git. İlla alacağız yani. Ay, kafam kırılacak ya, yemin ediyorum. Fotoğraf çektik annemizle. Sanat galerisi ne açtık biz ya? Sanat galerisi açtık galiba. Yanında resim falan. Merhaba abicim. Geç buraları. Merhaba abicim. Geç buraları. Merhaba abicim. Tamam. Kedi var. He, resim. Aynen, resim falan çiziyorum artık. İşlerim böyle. Mutluyum. Bir anda girmesin hayatımıza adam. Nasıl? Bu ne? Aa, bitti. Nasıl bitti? Bitemez ya. Allah Allah, nasıl bitti? Allah Allah. Allah Allah, bitti mi şimdi? Yeni oyun diyor. Allah Allah, bitti. Cidden bitti. Cidden bitti. Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Beni takip, abone olup kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. 27 dakika oldu. 28.